Games Red'e hoş geldiniz arkadaşlar.
Bize de hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün sizlere çok güzel bir oyun oynayacağız. Yani bizim ürettiğimiz de bir şey. Belki yapmışlardır.
Elimde ne var?
Elimde ne var? Yani bunu normalde kutuyla yapıyorlar.
Evet.
Kutunun içine koyuyorlar. Biz bunu kutuyla yapmayacağız. Direkt gözlerimizi kapatacağız. Önümüze getireceğiz. Onların ne olduğunu bulmaya çalışacağız.
Arkadaşlar, herkesin şöyle bir şeyi var.
Kutusu var. Kutunun içinde sakladık ne olduğumuzu birbirimize bakmamak için. Göstermeden herhalde, bakayım. Yok.
Gösterdim.
Tamam. Bu videomuzda da işte bu şekilde yapacağız. İlk kim başlasın?
Sen başla.
Taş makas kağıt yapalım mı?
Tamam hadi.
Hadi. 1, 2, 3.
Yendim. Sen başlıyorsun. Hadi. Hadi koçum benim.
Vay be. Hadi koçum benim mi?
Evet.
Lan oğlum bak. Yalnız eşarbımız çok iyi değil mi?
İnşallah.
Baksana şuraya ya. Şu işlemelerin güzelliğine bakabilir misin? Bir kaldır kaldır. Bak bak.
Hadi hadi.
Çok güzel. Bunu da yapıyorum. Ben kendimi kapatıyorum. Ama dur, böyle yaparsak şey gözüküyor. Bir bırak.
Nasıl gözüküyor?
Şunu şöyle alıyoruz abi. Temiz. Kapat. Dur, olmadı. Şuradan kapatalım. Aynen. Şöyle bir tane daha kapatalım.
Hı. Ver bana.
Şeffaf şey olduğu için gözüküyor. Heh, şimdi gözükmüyor. Ama bu buradan kapanmayabilir.
Ben buradan diyeceğim.
Benim kafam biraz büyük.
Kapanmıyor.
Lan gözlerimi çıkaracağım.
<laughs> Evet.
Kapanmıyor mu? Harbi mi?
Evet.
Dur bir dakika. O zaman.
Games.
<laughs> O zaman şöyle yapacağız. Bu da kapanmazsa artık büyük yani. Al. Kör düğüm mü yapıyorsun?
Yo.
Abi ver ben kapatayım kendi gözümü, ver.
Anlamadım ki. Tamam sen bir düğüm at, diğerini ben atabilirim.
Tamam, diğerini atmana gerek yok. Öldürmeyeceğim beni burada. Gözükmüyor zaten bir şey.
Gözükmüyor mu?
Yok.
Tamam.
Dur oğlum. Aa, aşağı çekiyorsun. Heh. Bak hiçbir şey gözükmüyor. Hadi getir o zaman. Hemen önüme. Kaç tane seçtin?
6 tane. Sen?
6 tane.
Sen?
Ben de 6. Neden 6? Neyse devam. Ne bu lan? Bu mu?
Hı.
Oğlum bu benim saatim lan.
Ya.
Gittin benim saatimi mi aldın ya? Geç. Saat.
Sırayla yapmayacağız.
Hayır hayır, hepsini yapalım ondan sonra.
Ha.
Niye bir daha gözü kapatmakla mı uğraşacağız?
Kim bilir benim odamdan buldun değil mi bunları?
Bilmiyorum.
He? Kesin. Magnetim. Oğlum hepsini benim odamdan buldun gerçekten. Delikanlı gibi bak.
Hepsini senin adamdan
Bak şuraya doğru <laughs> konuşuyorum. Buradasın sanırım. Harbiden hepsini benim odamdan buldun. Ne yapıyorsun ya?
Al.
Nerede oğlum? <laughs> Tarak.
<laughs> Ya. Bunu da bilirsin ki. Bundan belki bir şans var.
Bu da senin led ışığın.
Ya oha ya.
Oğlum beni şey yapamazsın. Benim çevremdekileri bulmayacaktın. Bu da not defteri. Yani bu kadar basit yani. Bunları elleyince bulunabiliyor. Tamam, bitti mi?
Son.
Bu mu?
Aha.
Araba.
Ya.
<laughs> Oğlum bu çok kolay. Harbi çok kolay ya. Dur gözlerim kamaştı. Vallahi çok kolay ya.
Görüyorsun orada.
6'da 6 yaptım. Ben kazandım yani. Dur ver ben kapatayım.
Belki ben de yapacağım.
Oğlum gözlerim görmüyor. Gel kafanı bir çevirsen mi?
Oha lan gözükmüyor.
Gözükmüyor işte. Tamam mısın?
Tamam.
Görmüyorsun değil mi?
Neredesin?
Ya boş yapma. Hadi ilk kolaydan başlayayım. Al al.
Nerede?
Oğlum önünde beni niye elliyorsun?
Yok.
Oğlum önünde ellesene.
Ne?
Yavaş. Kokla ya. Yiyebilirsin istiyorsan.
Patlıcan bu.
Ne? Ne?
Patlıcan.
Patlıcan, aferin. Biraz zor buldun ama patlıcanı böleceksin diye korktum. Hazır mısın?
Hı. Nerede? Bu benim patiğim.
Ne patiği lan? Patik değil bu. Böyle patik mi olur?
Ayak. Bu işte abi.
E tamam, ayakkabı diyeceksin. Patik böyle mi olur?
Yani ne farkı var?
Ha, ya.
Nerede?
Hadi bul.
Nerede?
Ya oğlum önünde beni niye elliyorsun?
<laughs> Yok.
E masada biraz ilerlere git. Tamam buldun ya işte.
Ya. Bu bizim Zeynep'in o küçük.
Bebek olan. Zeynep'in şeyi.
Neyi? Şeyi ne oğlum?
Oyuncağı.
Ne? Oyuncak ne?
Peluş oyuncak.
Oyuncak ne?
Kurt gibi bir şey.
Kurt mu? Kurt.
<laughs> Hadi tamam hadi.
Baya oğlum kurda bakar mısın lan?
Hadi.
Oğlum kurda bak lan. Neyse hadi bunu da bildin diyelim. Ha, bunu da bilirsen artık. Yavaş yavaş.
Nerede?
Önünde bir yerlerde işte. Isırabilirsin, yiyebilirsin.
Sarımsak mı bu? Ha?
He? Yo.
Sarımsak mı? Sarımsak ver bana.
<laughs> Allah kahretsin. Ağzın kokacak şimdi. Öf, kokusu buraya kadar geldi ha. Öf, bırak. Neyse. Şuradan marka vermeyelim. Şöyle koyalım.
Nerede?
Bunu sen çok seviyorsun zaten.
Bal.
Ha, kesinlikle bilmen lazım. Ne yapıyorsun oğlum? Balı mı sıkacaksın? Manyak. Bunu da bilirsen son.
Ne oldu?
Bunu da bilirsen helal olsun.
Nerede? Hesap.
Hayda. <laughs> Abi 6'da 6 oldu. Ne olacak şimdi? He? Gözlerin görmüyor değil mi?
Son tur yapıyor muyuz lan?
Nasıl son tur?
Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Şimdi 6-6 oldu. Hepimiz bildik yani. Bilemediğimiz bir şey olmadı.
Evet.
Zaten evin içerisindeyiz.
Son.
Yani genellikle ev içerisinde temas ettiğimiz şeyler oldu.
Yani. Dışarı çıkmıyoruz ki yani.
Bunu niye nitelendirdin?
Ha?
Bunu niye nitelendirdin?
Dışarı çıkmıyoruz.
Daha demin dükkandan aldım ben sana.
<laughs> Olabilir.
Niye yalan söylüyorsun? <laughs> Neyse. Bu videomuzda şimdi son bir tane daha nesne aldık. Bunun final round gibi olacak. Hemen bana mı? Ben yapayım o zaman. Dur, bağlıyor mu bunu? Heh, tamam.
Gözüküyor mu? Gözüküyor.
Hadi. Kolye. Zincir kolyem yani. Oğlum sen niye benim eşyalarımı bana getiriyorsun? He? Harbi diyeceğim ya. Benim eşyalarımı bana niye getiriyorsun? Bana bunu bir söyler misin?
Salonun ortasındaydı.
Salonun ortasındaydı.
Senin eşyan mı oluyor?
Yani.
Salonun ortasındaydı ama.
Ya gerçekten çok iyisin ya.
Yani tamam hadi.
Gel. Gel.
Ah. Neyse tamam. Oo, şöyle.
Görüyor musun?
Yok görmüyor.
Hiçbir şekilde görmüyorsun değil mi? Tamam. Gel biraz masaya doğru yaklaşır mısın?
Ayağım kaydı.
Yaklaş yaklaş. Yaklaş. Tamam. Geliyor, hazır mısın? Ne yapıyorsun oğlum?
Kafamda bir şey mi kırdın?
Kafanda niye bir şey kırayım ya? Sen abini tanımamışsın ha.
Çek çek.
Çek çek mi?
Evet. Ayak. <laughs>
Yumurta kırıldı. Ya yumurta düştü.
Yalancı seni.
Abi bir tane hileyi de yapamaz mıyım ya?
Anlamıştım.
Abi böyle bir şey olamaz ya.
<laughs>
Abi yine yumurta kokacak salon ya. Oğlum çok güzel düştü bir de. Baksana tam şey gibi. Kırılmadı da.
Omlet oldu gibi.
Vallahi billahi tavayı getir de yiyek şunu şu.
Aynen hadi.
Ha, hemen sen de yemek olsun da.
<laughs>
Arkadaş ya. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun kazananı falan yok zaten. Cezalı yapmadığımız için normal sizlerin izleyebilmeniz.
Ve oyuncağım düştü.
Oğlum bir şey vurmayacaksın işte.
<laughs> Vurmayacağım.
Yapma oğlum, yapma. Ne yapıyorsun? Ege aldın eline.
Yapmayacağım. <laughs>
<laughs> Sıçarım ağzına. Bırak. Bırak onu. <laughs> Ya duvar battı. Duvar battı. <laughs> Niye böyle bir şey yapıyorsun? Hı? Neden böyle bir şey yapıyorsun?
Hileyi sadece
Ay neden böyle bir şey yapıyorsun?
Ege'ler yapabilir.
Ha. Ne yapıyorsun şimdi? Sen iyice kafayı yedin ha. Vallahi kafayı yedin. Gerçekten.
Nasıl oldu ama?
Oğlum bu ne?
<laughs> Yumurta.
Ya daha yeni giydim ben bu tişörtü ya. Bunun intikamı alınır kardeş. Bu burada kalmaz.
Al lan.
Ha.
Al hadi.
Alayım mı?
Al.
Al gel.
<laughs>
<laughs> Gel sürterim kafanı. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bana yine bu... Ya. Bunun hesabını soracağım. Sorduğum zaman da şurada bir yerde göstereceğim aynı şekilde sizlere.
Hocaya mı soracağım?
Ya espri yapma ya. Ya espri yapma.
Tamam.
Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşelim yani, değil mi? Arkadaş benim ne halim? Bak sana yumurta akıyor ya. Elimden yumurta akıyor ya.
Hayır.
<laughs> Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Videomuzu beğendiyseniz beğenip yorum kısmına da istediğiniz video tarzını yazabilirsiniz. Tekrardan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.